Merhaba arkadaşlar, bugün YouTube kanalıma şimdi açtım. Ee, şimdi arkadaşlarımı tanıtacağım, en yakın arkadaşlarımı.
Evet, tanıyalım seni Muhammed.
Adım Mahmut, yedi yaşındayım.
Tamam hadi. yedi yaşında ikinci sınıfa gidiyor.
Hı.
Ee, Muhammed Eşkal arkadaşımız da. Şimdi gitti, biz de Doğanlar'daydık Mustafa'yla.
Benim adım da Mustafa, yedi yaşındayım.
İkinci sınıfa gidiyorum.
Öyle.
<laughs> Ee, siz üçünüz en yakın arkadaş mısınız?
Evet.
Evet.
Bir sarılın bakalım arkadaşlar. Örnek olun. Okulda neler yapıyorsunuz birlikte?
Evet.
Hmm.
Ders işliyoruz, oyun oynuyoruz. Teneffüslerde hep oyunlara gidiyoruz.
Resim yapıyoruz.
Resim yapıyoruz.
Evet.
Sonra e, bir tane biz Muhammed'le Mustafa'yla bir oyun, kamp, kampçılık oyun bulduk. O kampçılığı oynuyoruz.
Evet.
Mesela tavuklarımız var, hindilerimiz var. Bizim eski bir tane evimiz var, oraya koyuyoruz onları. Sonra e, yeni bir ev aldık altınlarla. Kömürlüğün oraya gidip e, kazmalarımızı alıp kazıyoruz. Altın buluyoruz, demir buluyoruz, zümrüt buluyoruz. Sonra e, elmas,
Vay be. Siz bayağı zenginsiniz o zaman arkadaşlar.
Zenginiz bir ara.
elmas buluyoruz. Yani ama odun bulup, odun da çok lazım yani.
Aha.
Sonra evet, odunlarla yaparız.
Ya olduğunda şeyler yakarız.
Sonra e,
Kömür yakarız.
Peki okul dışında yaptığınız bir etkinliğiniz var mı?
Hı.
okul dışında dediğim.
Okul dışında gittiğiniz yer?
Yüzme.
Ha, yüzme.
Yüzme.
Sonra yüzmeye gidiyoruz.
Üçünüz de aynı yüzmeye gidiyorsunuz herhalde.
Aynı kursa.
Evet.
Aynı kursa.
Siz haftada beş gün gidiyorsunuz.
Ege Ocean'a.
Çok daha iyi yüzüyorsunuz herhalde.
Ege Ocean'a gidiyoruz. Ege Ocean'a.
Yarışmalara katılıyorsunuz değil mi?
Benim dört tane madalyam oldu.
Evet. Geleceğin milli yüzücüleri olabilirler bu arkadaşlar.
Muhammed'in kazanır. üç, üç, dört. Bir tane daha kazanırsa dört.
Bravo. Evet. Aybars henüz daha katılmadı bir yarışmaya.
Madalya yok.
Evet.
Ee,
Katıldığında eminiz ki birincilik madalyası alacak, inanıyorum.
anne. Derece alıyoruz değil mi şimdi?
Evet.
Derece.
E, burası kimin eviydi?
Muhammed'in.
Bize evini tanıtmak ister misin?
Mami. Mami.
Burası oturma odanız.
Evet.
Evet.
Burası başka salonları. Burada.
Odanı göster istersen bize. Evet, burası da Muhammed Emin'in odası. Böyle. Değil mi?
Evet.
Çok güzel evleri var. Kocaman bahçeli.
Bak madalyası var anne.
Evet. Ha evet, bak madalyaları burada, yüzücü madalyaları.
Ben, ben de e, orada merdiven var bizim evde ikinci kat, kata kadar da.
Evet, oraya da camdan bakalım mı? Görünüyor mu buradan camdan?
Evet. Evet.
Böyle çok güzel bahçeli evleri. Bu şu an gördüğünüz ev de Mustafa'ların evi, değil mi?
Bu da bizim köpeğimiz. Hı hı.
Evet.
Bir sonraki çekimimizi Mustafa'ların evinde yaparız.
Şurada da bizim köpeğimiz var. Bahçemiz köpeğimiz.
Evet. Bahçeye çıkınca tekrardan bir görüntü alırız birazdan. Birazdan size bahçeyi göstereceğiz arkadaşlar.
Acıtıyor.
Mustafa bizi gezdirecek değil mi Mustafa?
Acıtıyor. Acıtıyor. Ya ya.
Evet.
Bak. Birazdan bahçeyi göstereceğim arkadaşlar. Gör görüşmek üzere.
Üç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası bahçesi.
Kimin bahçesi burası?
E,
Kim anlatmak ister? Hadi.
Bura benim bahçem. Hmm.
Gezdir hadi bize bahçeni.
Buralar çilek var.
O.
Şurada mandalina.
Mandalina aşağıda herhalde.
Şurada da var.
Hı. Köpeğini göstermek ister misin?
Köpek var mı?
O.
o benim köpeğim.
O çıkar.
Onun köpeği. Onun, ya benim köpeğim. Ya benim köpeğim.
İşte Mustafa ve Muhammed'in köpeği, evet.
Yani köpeğin köpeği yemek vermiyor. Yani köpeği ama yemek vermiyor arkadaşlar.
Ay, adı ne bunun adı?
Dilber.
Dilber. Merhaba. Merhaba. Ama çok yakışıklı ya bu. Hı hı.
Anne bir de ulan.
Seviyor musunuz Dilber'i? Çok güzel bir köpek.
Hep yemek ben veriyorum bazen biraz. Bu hiç
Öyle mi?
Hayır,
vermiyor.
Sen hiç vermiyor musun?
yok veriyorum yemek veriyorum.
Evet, bir kere verdim, ben onu geri veriyorum.
Yok.
Yok.
Bak bak oyun yapıyor, bak bak.
Oynamıyor istiyor.
Şimdi evet, burada da benim toplarım var.
Oğlum yapma.
Bu yarış yapıyor musunuz bu arabalarla?
Oğlum sen de hızlı.
Artık bir
<laughs> Koş sen de.
<laughs> Evet, kedi avına çıktılar.
Şimdi demeyeceğim. Ama yapma.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.